Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere yine bir günlük vlog çekiyorum. Bu aralar tatil olduğu için çok aktifim. Yani sürekli bir yerlere gittiğimiz için, hani her gün böyle bir yerler görmeye, gezmeye gittiğimiz için ben de sizlere vlog çekeyim istiyorum. O yüzden bugün de yine gezdiğim yerlerin vlogunu çektim. Umarım beğenerek izlersiniz. Hoşça kalın.
Patlar şişe şişe Bottega Arabi haş haş koka koka duman hok.
Can özüm öpmek ister o mübarek ellerini, arşivlerden aradım.
Arkadaşlar selam. Tekrardan kanalıma, videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Şimdi ben de gördüğünüz gibi iyiyim ve videomun kapanışını yapmaya geldim. Ee, bugün yine tatili, şu e, bayram tatilimiz var ya bir haftalık, onu değerlendireyim dedim. O yüzden dışarıya çıktık ve e, gerçekten video başlangıcı yapamıyorum iki videodan beri. Çünkü e, ben hani vlog çekmeyi düşünmüyorum. Sonra çıkınca e, güzel yerler görünce çekeyim diyorum. O yüzden sonradan çektiğim için e, başlangıcı da o an yapmadığımda daha yapınca hani anlık olmadığı için, doğaçlama olmadığı için hoşuma gitmiyor. O yüzden başlangıcı yapmadım. Diğer video gibi seslendirerek yapmayı düşünüyorum. Neyse, videomu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Umarım da beğenmişsinizdir. Şimdi e, bugünkü kombinimi gerçekten çok beğendim. Yeni aldığım bir şeyleri giydim, bir şeyleri. O yüzden size kombinimi ayrıntılı bir şekilde göstereyim. Sonra e, birkaç çok değerli şeyler aldım. Onları göstereceğim. Hadi gelin o zaman önce kombinime bakalım. Sonra da aldığım şeyleri görelim.
Evet arkadaşlar, şimdi e, içime böyle bir siyah body giydim. Üstüne de geçen e, videomda, yani dün attığım e, vlog videomda aldığım delikli bluz demiştim size. <laughs> Delikli bluzumu giydim ve gerçekten çok beğendim, yani çok hoş durdu. E, ilk giydiğimde pek beğenmedim. Dedim ki çok kazak gibi belli oluyor falan dedim. Hani çizgileri falan belli ama altına şöyle siyah bir eşofman giydim. O yüzden e, çok beğendim yani. İkisi beraber uyumlu oldular şöyle. Altına da şöyle beyaz çoraplar. Bunu da geçen videomda göstermiştim. Geçen videom bu videonun kombinine sponsor oldu yani. Takılarım zaten aynı bildiğiniz gibi. Pandora kolyem. Ee, içimde hiç çıkarmadım. Hediye bir kolyem. Maneviyatı yüksek. Ee, sonra Pandora bilekliğimle bu geçen gösterdiğim bilekliğim. Bu arada ojelerime bakar mısınız? Çok tatlı. Şöyle bir değişik bir şey yapayım dedim. Şu ikisine simli oje. Buralara da böyle. Bebek mavisinin bir tık koyusu grimsi gibi ama değil. Neyse. Sonra e, şöyle beyaz parlatıcı sürmüştüm. Biraz silindi ama. Bir de allık sürmüştüm. Yani ben e, genelde de çok makyaj yapmıyorum zaten biliyorsunuz. E, ve bugünlerde hiç yapmıyordum. Bayramda falan mesela hiç yapmadım. Ama e, bir dün değil, ondan önceki gün müydü? Evet. Bir o zaman bir de bugün hafiften yapayım dedim. Bu beyaz parıltıları çok seviyorum çünkü. O zaman şimdi aldıklarıma geçelim. Size göstermek için çok heyecanlıyım. Hadi. Evet. Şimdi öncelikle hangisini göstereyim? İki tane şey var. Biri benim, biri ev için. Ama onu da göstermek istedim. Şimdi ben bir düşüneyim. Şöyle sayayım. O, piti piti, karamela, sepeti, terazi, lastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Dik dik dik. Anne çorabımı dik. Bu çıktı. O zaman önce bunu mu göstereceğim yoksa kalanı mı göstereceğim? Neyse canım şunu çekti, göstereyim ya. <laughs> O zaman hazırsanız gözlerinizi kapatın. İlk defa böyle bir şey göstereceğim çünkü. İkisini de ilk defa böyle bir şey göstereceğim. Hiç kanalda göstermedim diye düşünüyorum ve hatırlıyorum. Kapatın gözleri. Ça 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 ça. Evet, böyle bir e, çanta aldım. Şöyle burasına yün, yün gibi, yani yün. Keçe mi de, keçe değil. Yün gibi böyle. Kulpları da o şekilde bakın. Ve şöyle arkasında da bir tane fermuarı var. Çok tatlı. Ay çok güzel kokuyor bu arada. Yani şey şurası falan işte yapımından dolayı o şekilde kokuyor. Sonra burası bu şekilde açıyoruz. Şöyle, bu arada bu kulpları da içindeydi, ben çıkardım. İçinde de kağıtlarımız var. Kağıtlarım dursun ki incinmesin. Ve şurada şöyle bir küçük bölme var. Kartları falan burada muhafaza edebilirsiniz ya da cüzdan. Şimdi şöyle bir de kapatıp göstereyim. Bu da şey Ramazan süsünün başı gibi. Ramazan'da aynı onun gibi. Şimdi tamamını gösteriyorum güzel bir şekilde.
Ta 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 tam. <laughs> Şimdi bunun hikayesini anlatayım. Ben bunu e, okulda bir öğretmenimde gördüm. Yani tam böyle değil de bunun büyüğü. Bayağı büyük bundan. iki üç kat. Bunlar zaten boy boydu. Ben bu e, boyunu ve modelini seçtim. Çok model ve çok boy vardı. Yani seçmekte çok zorlandım ama. Neyse e, hocamda gördüğümde zaten çok beğenmiştim. Bugün de dışarıya çıktığımda tesadüfen e, kalenin orada tam kaleye çıkarken gördüm. Bu arada kale kapalıydı, çıkamadım, çok üzüldüm. Neyse. <laughs> E, her zaman gittiğim yer ama size video çektiğim için daha da bir heyecanlanmıştım ama açık değilmiş. Üzüldüm. Neyse e, işte kaleye çıkarken aldım. Çok güzel yani, görünce direkt vuruldum ve almak istedim. O yüzden bu şekilde. Çok mutluyum yani. Ben Yani hiç böyle dışarıya çıkıp aramamıştım ya da internette falan aramamıştım. Zaten çok kısa bir süre önce beğenmiştim. Bir iki üç hafta önce. Ee, ama direkt karşıma çıkınca daha keyifli oluyormuş. Gerçekten böyle arayıp uzun süre istemektense istediğim bir şey bir anda karşına çıkınca alması daha keyifliymiş. O yüzden çok mutlu oldum alınca. İşte ben direkt gördüm, beğendim. Sonra öyle aldık işte. Çok mutluyum o yüzden. Şimdi sizi eskilere götüreceğim. Ee, eski nostaljik bir şey aldım. Gözüktü. <laughs> Neyse, kapa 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 kapa. Tadam! Evet, böyle e, eski zamanların aydınlatması için kullanılan, elektrikler gittiğinde genelde açılıyormuş. Duyduklarıma göre gaz lambası. Ee, işte gaz lambasını görünce böyle evde dekorasyon olarak ya da yakmak istersek yakarız diye böyle bir şey aldık. Şurasından isterseniz şu şekilde tavana da asılıyor, yani şey duvara falan. Ya da bu şekilde masada da durabiliyor. Şu şekilde ben size göstereyim. Şöyle bunu ittirdikçe bezi yükseliyor. Çektikçe şöyle alçalıyor. Çok güzel. Rengi de bu şekilde. Çok tatlı değil mi ya? Bakın. Yani gerçekten eskilere götürüyor böyle. Bir dekor olsun diye bunu da aldık böyle işte. Size de göstermek istedim. Çanta benim ama bu evin bir süsü dekor olarak. Ama tabii ki yakarsak benim odamda duracak. Şşt, kimseye söylemeyin, aramızda. Aramızda. <laughs> Siz ev için diye bilin ama yakarsak bende kalacağını da bilin. O zaman size aldıklarımı da şu şekilde göstereyim. Favorim ikisi de seçemiyorum. Ee, zaten sadece bu ikisini aldım yani. Gezmeye odaklıydı. Bir alışveriş odaklı yapmadığım için. Neyse, videom burada sona erdi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bunu da sakın unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 dünyalar kadar iyi bakın. Ben niye bu kadar enerjik oldum bilemiyorum. Çok öptüm. Bay bay.